Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Filistin'de din kardeşlerimize yönelik yapılan saldırı ve katliamlar ciğerimizi yakmakta ve yüreğimizi dağlamaktadır. Sözde medeni dünyanın gözü önünde terör devleti İsrail, kanın, vahşetin, barbarlığın tarihini yazmaktadır. Demokrasi havarileri, insan hakları savunucuları, adalet ve özgürlük masalı okuyan arsızlar neden susmaktadır? Filistin'deki çocukların hayatları solmakta, gülüşleri kana bulanmaktadır. Filistin'den yükselen analarımızın, bacılarımızın, kardeşlerimizin feryadı figanı ve acı çığlıklarıdır. Kudüs Cenab-ı Allah'ındır. Ecdadımızın yadigarı, Peygamberimizin miraca yükseldiği Müslümanların ilk kıblesi Mescid-i Aksa, Siyonist İsrail'in kanlı postallarına çiğnetilmeyecektir. Allah'ın adaleti firavunları yerle bir edecektir. Türk milleti buradadır, yalnız değilsiniz. Gönlümüz, aklımız, dua.